Evet, sayfa 52'nin çözümleriyle birlikteyiz. İlk soruya bakalım. X eksi 2 çarpı px eşittir ax kare eksi ax eksi 2 denmiş. Px polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Öncelikle ne istediğine bakalım. X eksi 3'ü 0 eşitleyip yerine yazarsak istediği yerde, yani px'te p3 istiyormuş bizden. Şimdi p3'ü bulmak için mutlaka px polinomu bulmak lazım. Px'i bulmak için de a'yı bulmak lazım. A'yı nasıl bulacağım? X yerine bir değer yazarak bulacağım. Şimdi x yerine mesela ne yazalım? 5 yazalım. Tamam, 5 yazdım. Burası 3 yapıyor. Burası P5 yapıyor. Tamam, burada da yazabilirim de ben P5'in kaç olduğunu bilmiyorum ki. Bilmediğim için ben buradan şeyi bulamam. A'yı bulamam. Öyle bir sayı yazacağız ki bir yerden bize sayı getirmesi lazım. Bu da gördüğünüz gibi 2. Çünkü 2 yazdığım zaman burası 0'a gidiyor gördüğünüz gibi. 0 çarpı Px P2 oluyor. P2'nin bir anlamı kalmıyor. 0 eşittir 4a eksi 2a eksi 2'den a'yı buradan 1 yakalıyoruz. Götürüp yerine yazıp px'i yalnız bırakırsak x kare eksi x eksi 2 bölü x eksi 2 polinomu geliyor. Bizden P3'ü istiyordu. Normalde sadeleştirme yapmam lazım. Ama yapmama gerek kalmıyor. P2'yi sorsaydı eğer sıkıntıydı. Mutlaka sadeleştirme yapmam gerekiyordu. P3 için direkt de yerine yazabilirim. Yani 9 eksi 3 eksi 2 bölü 3 eksi 2'den 4 bölü 1'den 4. Tamam. Yanıtımız Edirne. Diğer soruya bakalım. Px artı 1 eşittir x kare ile başlayan bir eşitlik vermiş. Px polinomunun x artı 2 ile bölümünden kalan 3k'ymış. Yani diyor ki bana p eksi 2 eşit 3k diyor. Qx polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan k'dır diyor. Yani q eksi 1 eşittir k'dır diyor. Bir de eşitlik vermiş. Şimdi ben ne yapacağım? Ne yapacağını düşünmenize gerek yok arkadaşlar. Elinde p eksi 2 var, q eksi 1 var. Senin başka bir şey yok. Bunu sağlattırmaya çalışacaksın. İkisini birden aynı anda ama bir tanesini sağlat, öbürü gelecektir zaten. Buna emin olun. P eksi 2, yani burayı p eksi 2 yapmaya çalışalım. Bu da x yerine eksi 3 yazarak olur. Yazalım bakalım ne oluyor. P eksi 2 eşittir 9 çarpı q eksi 6 artı 5'ten q eksi 1 eksi 3 eksi 9'dan eksi 12. Bakın p eksi 2 de geldi, q eksi 1 de geldi. Bunları götürüp yerine yazmam gerekiyor. 3k eşittir 9k eksi 12'den 6k 12'den k'yı 2 olarak yakalıyoruz. Bizden de k'yı istiyor zaten. Cevabımız Bursa. Sıradaki soruya bakalım. 5 farklı kartın her birinin üzerinde aşağıdaki gibi birer cebirsel ifade yazılmıştır diyor.
Bu kartlardan iki tanesi üzerindeki ifadeler çarpılarak Px, farklı iki tanesi üzerindeki ifadeler çarpılarak, bakın burası çok önemli, baş katsayısı Px ile aynı olan bir Qx polinomu oluşturuluyor. Şimdi baş katsayılar aynı. Burada 1 ile başlayanlar var ve 2 ile başlayanlar var. <coughs> 1 ile başlayan 3 tane var. 3 tane varsa ben bu 2 2 alıp da baş katsayıları aynı getiremem. O yüzden mutlaka benim şu iki polinomu almam gerekiyor ki ve bunlarla birer tane x ile başlayan polinomu almam gerekiyor ki baş katsayısı 2 olan iki tane px ve qx polinomu oluşturabileyim. Peki hangi ikisi x ile başlayan? İşte sarı ile mavi mi, sarı ile pembe mi, mavi ile pembe mi? Şimdi buna da nasıl karar vereceğiz? Px ve Qx polinomlarının x eksi 2 ile bölümünden kalanlar eşit diyor. Şimdi ben şu ekrandaki ifadelerin x eksi 2 ile bölümünden kalanları bulayım. Kartlar üzerinde yazanların. Hepsinde x yerine 2 yazayım. 4. 2 yazayım 6. 2 yazayım 3. 2 yazayım 6. 2 yazayım 8. Şimdi mutlaka yeşille moru alacağım. Bunlardan hangi iki tanesini alırsam diğer üçünden kalanlar birbirine eşit olacak. Bunlar çarpılacak, unutmayın. 6 kere 4 kaç yapıyor? 24. 3 ile neyi çarparsam 24 yapıyor? 8. O yüzden bir polinomun bu olacaksa 24, bir polinomda şu ikisinin çarpımı olacak. Bizden ne istiyor? Hangi renkteki kart kullanılmamıştır diyor. Gördüğünüz gibi mavi boşta kaldı. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. Px çarpı Qx çarpımının çarpanlarından biri x artı 2. Çarpanlarından biri ne demek? Px çarpı Qx x artı 2'ye tam bölünüyor demek. Yani P eksi 2 çarpı Q eksi 2 tam bölündüğü için kalanın 0 olması demek. Şimdi yukarıda da bunları yerine koyarsam eksi 8 artı 2a Px'te yerine yazdım. P eksi 2'yi buldum. Qx'te yerine yazarsam da 4 eksi 2'den 2, 2 artı a eşit 0 gelmeli. Bu eşitlik 0 ise ya bu 0'dır ya da bu 0'dır. Buradan a'yı eksi 2 bulurum. Buradan da a'yı 4 bulurum. A'nın alabileceği değerler toplamını soruyor. 4 ile eksi 2'nin toplamı yanıtımı Ceyhan yapar. 11'e bakalım.
Px polinomunu vermiş. N bir doğal sayı diyor. Dikkat edin. Polinomu x artı 1 ile kalansız bölünmektedir. Yani x yerine eksi 1 yazınca kalan 0 gelecek. Yazalım. Eksi 1 üzeri n kare eksi n artı eksi 1 üzeri n artı 1 eksi 2 eşit 0 geliyor. Şimdi bunun eşit 0 gelmesi için şuradaki ifadenin ve şuradaki ifadenin ikisinin de 1 gelmesi lazım. Eksi 1'in üzeri çift sayı oldu mu 1 gelme söz konusudur. Yani n kare eksi n'i ben çift buldum. Eksi 1 üzeri n artı 1 diyor. Onun da çift olması lazım. N artı 1'i de çift buldum. Tamam mı? Bana diyor ki Px polinomunun derecesinin alabileceği en küçük iki farklı değer. Şimdi n doğal sayı. Doğal sayılar nereden başlıyor? Sıfırdan başlıyor. <clears throat> Şimdi doğal sayılar sıfırdan başlıyorsa ben şurada n kare eksi n'de n yerine 0 yazarsam bu 0 yapıyor, çift yapıyor, sıkıntı yok ama bu 1 yapıyor, tek yapıyor, olmuyor. 1 var. 1 koyalım şimdi. En küçük diyor ya, ben de en küçükten gidiyorum. N yerine 1 yazarsam bu 0 yapar, çift yapar, bu 2 yapar, bu da çift yapar. Yani ilk bulacağım değer n 1'miş. Peki n 1'i yerine yazarsam px polinomu neye dönüşüyor? X üzeri 0 yani 1 artı x kare artı 2x. Derece kaç? Derece 2. Çünkü derecenin alabileceği en küçük farklı değerin toplamı. İlk 2 buldum. Şimdi n yerine sırada 2 yazalım. 4 eksi 2, 2 çift yapıyor. Ama 2 artı 1 tek yapıyor. O zaman n 3 olacak. N yerine 3 yazdığım zaman n kare eksi n kaç yapıyor? 6. 9 eksi 3'ten. N artı 1 kaç yapıyor? 4. O zaman n yerine 3 yazıp polinomu bir daha oluşturalım. X üzeri 6 artı x üzeri 4 artı 2x. Buradan derece kaç geliyor? Buradan da derece 6 geliyor. Bana en küçük iki farklı değerin toplamını sorduğu için derecelerin 2 ile 6'yı topluyorum. 12. soruya bakalım. Px birinci dereceden bir polinom olmak üzere. Dedi, yazdım. Ax artı b. Ahmet Px'in x eksi 1 ile bölümünden oluşan, x eksi 1 ile bölümünden oluşan yazdım. Bölüm ve kalanı bölme işlemiyle bulmuştur. Şimdi ben bölümü bulurum. Ax artı b'yi 1 x eksi 1'e bölersem bölüm a'dır arkadaşlar. AX'te x ile başlayan bir şey a kere var çünkü. Ha, kalanı bilmiyorum, ona da gittim c dedim. Bölmede sağlama yapalım. Ha, dur bir daha devam edelim. Ardından bu bölme işlemini gören Mert bölüm ve kalanı yer değiştirdiğinde, yani bununla bunu yer değiştirdiğinde Px'in değişmediğini fark ediyor. Bu ne demek?
Px değişmiyorsa bu da A demek. C ile A'yı yer değiştirirsem değişmiyorsa bunların eşit olması gerekiyor. Şimdi gelelim. Bölmede sağlama yapalım. Ax artı B eşittir ax eksi A artı A. Ax artı B ax'e eşitse bu da B'nin 0 olduğu anlamına geliyor. Yani Px'in de AX'e eşit olduğu anlamına geliyor. Şimdi Px'in x artı 2 ile bölümünden kalan, yani P eksi 2, yani eksi 2A 4'müş. Buradan da A eksi 2 geliyor. Götürdüm yerine yazdım. Px eksi 2x geldi. Benden P3'ü soruyor. P3 de gördüğünüz gibi yerine yazarsam eksi 2 kere 3'ten eksi 6. Cevabı Adana olarak buluyoruz arkadaşlar. Evet. Geniş alalım bir. Çeken varsa çeksin. Öbür sayfada görüşürüz.